من قائلا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. على وتباركه في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم. Müslümanlara yardım et. Milletimizi ve memleketimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik, güzellik ve
Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyoruz. Bir Kurban Bayramı'na daha bizleri ulaştırdı. Cenab-ı Allah millet olarak nice bayramlara sağlık, huzur, afiyet içerisinde ulaşmayı inşallah nasip eylesin. Bu bayramda yaptığımız, yapacağımız ibadetlerimizi makbul eylesin, dualarımızı kabul eylesin. Tabii ülke olarak, millet olarak ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Öncelikle ekonomik problemler, alım gücünün düşmesi, enflasyon, fakirlik, yoksullaşma, bununla beraber ahlaki ve manevi erozyona yol açan bir takım tehditlerle karşı karşıyayız. Çifte standartçı ve adaletsiz uygulamalarla karşı karşıyayız. Bütün bu problemlerimiz izleyicilerimiz tarafından da malumdur, milletimiz tarafından da malumdur. Bu bayramın inşallah bu problemlerden, bu sıkıntılardan kurtuluşumuza vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sadece ülkemizde değil, tabii bütün İslam aleminde Zulüm ve sömürü altında inleyen bütün Müslümanların kurtuluşuna Cenab-ı Allah bu bayramı vesile kılsın. İnşallah sıkıntıyla, çifte standartla, zulümle, sömürüyle, zorluklarla, maddi ve manevi sıkıntılarla geçirdiğimiz son bayram olmasını Cenab-ı Allah nasip etsin. Milletimizin de bütün İslam aleminin de maddi ve manevi sıkıntılarından kurtuluşuna inşallah vesile olsun. Bu vesileyle hem aziz milletimizin hem bütün İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.